Gizlice kaçıyorsun ha?
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun Bediye Hanım.
Hayır şer mi kaldı Mülayim efendi? 3,5 kuruşa utanmadan evimde oturuyorsun, onu da 5 aydır ödemiyorsun.
Haklısınız. Sizin de geçiminiz bu evden. 7:45 treni geçti.
Sen trenden değil, kiradan haber ver!
Doğru. Saray gibi evde oturuyorum. Kirayı artırmamak eşeklik olur. Şimdi ben kirayı 10.000 lira düşünüyorum. 2 senelik de peşin. Trink yani.
2 senelik peşin 10.000 liradan ne tutar? Ha?
240.000 lira.
Hani para nerede?
Mesela yani. <laughs>
Tamam, kirayı arttırma. Aylığı da verme.
Hı.
Su parası, elektrik, hava gazı da bana ait.
Teşekkür ederim. Bedava mı oturacağım yani?
Oturmayacaksın, defolup gideceksin buradan!
Giderim ama defolmadan.
Merhaba Mülayim abi.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Günaydın Mülayim.
Günaydın Mehtap Hanım, bu sabah erkencisiniz.
Yok canım, şimdi geldim, yatacağım.
Allah rahatlık versin.
Sağ ol.
Mülayim geliyor çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Mülayim.
Merhaba canım.
Merhaba Mülayim.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba Mülayim, gel bir çayımızı iç, hem laflamış oluruz ha.
İşe geç kalırım. 8 treni geçti, 15 dakikam var.
Boş ver Mülayim, Mehtap'la konuşurken işi düşünmüyorsun.
Biraz evvel Mehtap yengemizin pasını alıyordun sabah sabah.
Mülayim.
Efendim?
Anlatsana nasıl yedin Mehtap ablamızı?
Ayıptır ya.
Nazlanma be Mülayim.
Geçen akşam tam yatıyordum. Kapı çalındı. Açtım. Mehtap gelmiş.
Sonra?
He?
Aspirin istedi.
Gecenin o saatinde.
O saatinde. Evde yalnızım. Mehtap da gecelikle. Her tarafı meydanda. Müthiş bir şey.
Besbelli, karı yatıya gelmiş.
Hafif de sarhoş.
Oh oh, daha tatlı olur, daha tatlı olur.
Baktım hava basıyor, tuttum saçlarından çektim içeri. Sonra cart. <laughs>
Cart ne?
Geceliği yırtıldı. Sonra atarsın yatağa.
Çırılçıplak mı?
Herhalde.
Sonra?
Mesela yani. <laughs>
Hadi sen de.
Gördün mü araba nasıl yedirdim meselayı? <laughs>
Hem de nasıl yedirdin meselayı?
Yemeyin oğlum. En çok Arap yiyor zaten. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Mesela iyi iyi amma miden şişti ha.
Allah rızası için bir sadaka abiler. Allah rızası için abiler. Allah elden ayaktan düşürmesin abiler. Allah rızası için bir sadaka abi. Allah rızası abi bir sadaka.
Of be, yetti be, adım başı dilenci.
Allah rızası için abiler.
İşler nasıl gidiyor Hüsnü?
Zayıf mülayim abi.
Devalüasyon oldu ondan. Hüsnü, bana biraz borç versene.
Ne kadar abi?
50 lira.
<laughs> 50 liranın lafı mı olur abi? Sen bin, 10.000 iste veririm sana mülayim abi.
50 lira yeter. Ay başında veririm.
Canın sağ olsun.
Hayırlı işler canım.
Abi, sakata bir sadaka abiler. Sakata bir sadaka abi.
Köre bir sadaka, köre bir sadaka. Köre bir sadaka, Allah rızası için. Köre bir sadaka.
Ne haber Hamza?
Çok kötü be Mülayim abi. Anacığım çok hasta. Param olmadığı için doktora götüremiyorum. Ah gözlerim bir görse de ona bakabilsem, bakabilsem.
Al Hamza. Bir 50'liğim var. Daha da olsa verirdim. Ama ay başında bir 500'lük veririm.
Allah senden razı olsun Mülayim abi. Sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Allah ne muradın varsa verin.
Milli piyango bir tane kaldı abi. Abi bir tane kaldı.
İstemez mi?
Ne yapalım? <laughs> Milli piyango, milli piyango yarın çekiliyor. Yarın çekiliyor. Milyonları kaçırmayın. Allah! Merhaba Mülayim abi.
Ne haber Amorti Kazım?
İyilik abi. Bir bilet kaldı Mülayim abi. Fırsatı kaçırma.
Hep öyle diyorsun, son bileti bana gagalıyorsun, almayacağım.
Kaçırma fırsatı diyorum abi.
Kaçsın. Senelerdir alıyorum, bir bok çıkmadı. Almayacağım.
Ya çıkarsa?
Ya çıkarsa? Ulan ya çıkmazsa?
Ya çıkmazsa?